Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sunny Sun ve Boralo modları göstereceğim. Geçelim hızlıca. Boş yapmaya gerek yok. İlk önce arkadaşlar Sunny Sun'ı göstereceğim. Bakın Sunny Sun'ı gördüğünüz gibi elimizde Sunny Sun var. Buna sağ tıklayınca bir efekt veriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi böyle bu efekt varken çömelip bir şeye sağ tıklarsanız gördüğünüz gibi lazer atıyor. Ama çömelmeniz gerekiyor. Ondan sonra böyle oturmadan sağ tık attığınızda böyle şimşek çarpıyor gibi bir şey oluşuyor. Neyse, ikinci şeyimize geçelim. İkinci şeyimiz böyle yerden toprak vesaire çıkarıp atmak. Ama ilk önce efektleri sıfırlayın arkadaşlar. Clear. Evet, bakın bitti. Şimdi buraya gördüğünüz gibi var. Şimdi direkt ben şöyle koyacağım. Bakın arkadaşlar, bu şeye o Sunny Sun yokken efekti sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi blok çıkıyor. Bunu fırlatabiliyorsunuz. Hasar da veriyor. Yüksek hasar vermese de bakın oturup basıyorsunuz. Sağ tıka basılı tutuyorsunuz ve bum diye bir şey çıkıyor. Kocaman. Gördüğünüz gibi. Bu yüksek hasar veriyor. Mesela bir dakika. Şuradaydı doğru değil mi? Türk Herobrine alalım. Bak ben Türk Herobrine bile ne diyor. Tek at. Arkadaşlar bir mod daha göstereceğim. O modda kendi kendine, yani birini öldürdüğünüzde Turkish Minecraft efsanesi size sen bir aptalsın falan diyor. Onun için özür dilerim. Ama mod yapımcısı böyle yapmış. Neyse bakın şimdi Boralo moduna geçelim. En sevdiğim mod işte bu Boralo modu. Mesela ver bana bir chicken da olabilir. Her şey olabilir. İstediğiniz her şey olsun. Mesela Endermite. Bakın burada bir sürü eşyamız var. İlkiyle Stone Converter'la başlamak istiyorum. Ama bununla başlamak istiyorum. Entities gördüğünüz gibi. Mesela diyorum nerede koyabilirim? Koydum. Vuruyorum. Gördüğünüz gibi. Taşa dönüşmüyordu. Ay, şimdi dönüştü.
Bak arkadaşlar, bu kadar basit bir şekilde dönüşüyor. Hatta burada Stone Gun da varmış, böyle vurduğunuzda yere düşüren. Bakın arkadaşlar, moblara denirseniz vurmaya şuna da vurun. Stone taşa dönüşsün. Yoksa bu map'ı yiyecek arkadaşlar. Haritayı. Ondan sonra mesela başka bir şeye çıkarım ama ilk önce şöyle saatimizi ayarlayalım. Temiz set die ve boom. Şimdi bana iyice write diye bir şey var. Tamam, şimdi bununla deneyelim. Bakın. Evet. Şimdi bununla vuralım bir de. Bakın. Tersine döndü fark ettiyseniz. Hatta şöyle göstereyim bir de. Gördünüz mü? Ters. Aşağı doğru bakıyor. Ondan sonra mesela nasıl göstersem. Zombi var. Ama zombi yanar dur. Örümcek var. Slime var. Ya bu Stun her şeyi yapıyor. O Stun Gun'da var ya, her şeyi şey yapıyor. Ama size tavsiyem şu Spin Gun var ya, onu alıp sağ tıklamayın arkadaşlar. Yoksa karakteriniz var ya, bakın benimki abi karakter. Gördüğünüz gibi karakteriniz bozuluyor. Bu yüzden onu sakın sağ tıklamayın. Bakın burada Void Multitool var. Bedrock'u bilene kırabiliyor yani, o kadar güçlü. Mesela ben hiç denemedim Bedrock kırmayı. Ama şimdi sizinle deneyeceğim. Aa, yani her şeyi kırıyorum bak. Ama ilk önce test edeceğimiz mesela güçlü bir obsidiyen. Şimdi obsidiyenlerimizi alıyorum. Bedrock burada kalsın. Şeyler burada dursun. Obsidiyenler. Şimdi yani kreatif moda geçemeyeceğim için, kreatif modda kırmayacağım için Game Mode 0'a geçiyorum. Oha bak yani. İşte bunu bekliyorum bakın. Gördünüz mü? Her an her türlü her şeyi kırıyor. Bir de Bedrock'a deneyelim. Bedrock kırılmıyormuş. İşte bunu anladım. Ama bir sürü obsidiyeni kırabiliyor. O kadar güçlü ki ne? Bedrock'u kıramıyor ama. Yani bilmiyorum. Bedrock'u kırabilseydi güzel olurdu. Ama yine de yapmamış. Bedrock'u kıramıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi güzel. Şimdi Game Modes 1. Ondan sonra şöyle sıfırlayalım bir envanterimizi. Oradan Hitman'de daha çok şey var. Bakalım başka hangisini göstereyim? Ha. Lightning Bolt diye bir iz var. Bakın. Buna sağ tıkladığınız anda şimşek çarptırıyor.
Bakın gördüğünüz gibi patlattı, ortalığın içinden geçti. Şimdi dediğim gibi uyarı vermiştim. Yani bu modda yükleyeceğimiz linke koyduğum bu linkleri koyacağım. Yani o moda, yani nasıl diyeyim, First SKV 96 Jar diye bir mod var. Arkadaşlar, her öldürdüğünüz modda Turkish Minecraft Legend diyor ki ne, sen bir aptalsın bilmem bilmem işte. Onu siz boş verin. Burada mob picker'ımız var, çalışmıyor ama. Yaptığı tek şey adamları yok etmek. Mesela nasıl göstersem, bir dakika şunu ver. Game mode'dan geçeceğim. Çıkacağım sıfıra. Bak şimdi çıktım. Gel. Hatta sen de gel. Bakın yok oldu. Hatta sen de gel. O da yok oldu. Bakın. Momo Picker'ın içinde aslında. O da yani oyunun mantığı o kadar kötü olmuş ki yine Pop Picker'ı. Yani normalde sağ tıkladığımızda alması gerekiyor. Tekrar sağ tıkladığımızda koyması gerekiyor. Ama bunda vuruyorsunuz adama. Adam yok oluyor. Yani adamı Mob Picker'a sağ tıkladığımızda çıkaramıyoruz. Böyle bir şey olmaz. Kötü olmuş böyle olmaz. Vay canına. Oyunda bilene bak var. Tamam, şimdi başka şeylere geçelim. Bakalım mesela. Mesela ne var ne var. Arkadaşlar ben de sizle ilk defa bakın. Burada Kevin 1545 var. Bakalım Kevin 1545'in kılıcı. Hoppa koydum. Ne işe yarıyor? Baktığın yere. Arkadaşlar ben bunu zaten önceden ayarlamıştım ama hiç denemedim. Şimdi H'yi ayarladım gördüğünüz gibi. Evet, çalışıyor gördüğünüz gibi. İsmini de ışından koydum arkadaşlar. Hoppa. Işınlandım. Şöyle geliyorum. Hoppa. Bir dakika. Neyse bak şimdi. Baktığın oyuncuyu ışınlanma var. Baktığın yere de kafes var. Ya çalışmıyor bunlar nedense. Acaba bir mob mu olması gerekiyor? Çalışmıyor. Bu deney olmadı.
Sandan bir o.
Dancer.
Gördüğünüz gibi dedi yine. Başka ne var? Başka ne var? Bakalım burada Shipbo diye var. Ama aslında bu da olmamış. Bakın şimdi. Saldırı mı? Aynen bak. Gördünüz mü? Evet. Bu da olmamış. Sıkıyor. Adam öldürüyor. Fakat koyuna falan dönüşmüyor. Ama yine de mob picker vesaire, mob picker olmamış ama işte stone converter olmuş. Mesela diyelim bunu aldım. Sağ tıkladım. Zamanı durdur dedim. Zaman duruyor arkadaşlar. Durdu şu an zaman. Bakın. Yani istedikleri yöne böyle bakabilirler ama kımıldayamazlar. Yani zıplayarak kımıldayabilirler. Bakın. Bu sefer full durdu fark ettiyseniz. Bakın vuruyorum. Oha. Oha. Dur. Öldürek de yazık olmaz. Neyse zamanı başlat. Başlasın. Bir dakika lan. Oğlum oyunun şeyinden geçti. Neyse bir işimize geçelim. Boralo'nun kullandığı saat var. Ama ben nasıl bilmiyorum nasıl olduğunu. Bakın burada bir yerde değildi. Burada mıydı? Aynen buradaydı bakın. Peculiar Pocket. Pocket Watch. Bakın sağ tıklıyorum. Sol tıklıyorum. Çömelip sağ tıklıyorum. Sol tıklıyorum. Eşyayı atıyorum. Demir parmaklıyorum. Bola bastıra diyorum. Işınla diyorum. Çanta aç. Hiçbir şey olmuyor. İşte Devil Cat Keyboard Allah'ım hiçbiri çalışmıyor. Nasıl çalışıyor bu ya? Nasıl çalışıyor bu saat? Bu saat çalışırsa gerçekten çok iyi olur. Bakın, nasıl çalıştığını söyleseydin kankam iyi olur. Bakın bunu çalıştırmayı bilen yorumlara bekliyorum. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Benim göstermediğim çok şey var. Buna da kendiniz bakarsınız. Görüşürüz. Bay bay.